Evet. otuz Mayıs iki bin on beş Perşembe. Antalya Akdeniz Üniversitesi kampüsündeyiz. Gördüğünüz gibi burada ne güzel fakültelerimiz var. Turizm, iletişim, ilahiyat, mühendislik, ziraat, su ürünleri ve de K Y K Antalya Bölge Müdürlüğü ve yurtlarımız Elmalı, Hamdi Hazır ve Akdeniz Yurdu. Çok güzel bir mekan. Burayı Dönen Kavşağı, üniversite çok güzel dizayn etmiş, süslemiş. Gerçekten harika. İnsan gerçekten böyle gezesi gelecek. Hoş bir mekan olmuş. Karşıda hukuk fakültesi var. Rengarenk çiçekler gerçekten harika olmuş. Bu tarafta üniversiteye giriş kapımız var. Ana giriş buradan. Bölge müdürlüğüne ve yurtlara da buradan gidiliyor bizim K Y K'nın. Bu tarafta da üniversitenin batı çıkış kapısı var. Ve İlahiyat Camii Konyaaltı tarafına gidiş var. Şu yukarı giden yolda kuzey çıkış kapısına ve hastaneye doğru gidiyor. Karşıda dağlar, hala kar var. Toros Dağları, Beydağlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle yakınlaştıracak olursak hala bakın karlar, Toroslarda karlar mevcut. Şurada İlahiyat Camii inşaatı minareleri gördüğünüz gibi. O da bitmek üzere inşallah. Evet, Akdeniz Üniversitesi'nden Torosların görünüşü. Hepinize bu, bu güzel mekandan Rabbimin yarattığı, insanların, e, dikip Rabbimin ihya ettiği, e, yaşantı verdiği güzel mekandan iyi günler, selamlar efendim.